Madame Elly'nin YouTube kanalından herkese merhaba. Bu mutfakta neşe var, sevgi var, Türk ve dünya mutfağından bir sürü lezzet var. Bu mutfakta yok yok ama siz yoksunuz. Eğer siz de beni bu çıktığım yolda destekleyip yolculuğuma eşlik ederseniz benden de mutlusu yok diyebiliriz. Evimin mutfağında çıktığım bu yolculukta her şey hazır. Sadece sizleri bekliyorum. Lütfen desteklerinizi eksik etmeyin. Ayrıca çok yakında sizler için örnek tabaklar hazırlayıp örnek lezzetler sunduktan sonra tüm İstanbul içerisine davetlerinize, partilerinize sipariş de verebileceksiniz. Ama her zaman söylediğim gibi sizler olmazsınız bunu başaramam. Bir kadın girişimci olarak tüm kadınlardan destek istiyorum. Lütfen kanalımı takip edin. Sizleri çok seviyorum. Şimdiden hepinize sevgiler. Hoşça kalın.